Herkese merhaba. Ben Toki Yahya Kemal Beyatlı İlkokulu iki D sınıfı öğrencisi Miray Şimşir. Ben bugün sizlere Burdur'un kış aylarında vazgeçilmeyen lezzet olan ve Türk mutfağında geniş bir yer kaplayan tarhana çorbasını tanıtacağım. Sizlere şimdi öncelikle tarhana yapım aşamasını anlatacağım. Önce, önceden haşladığımız ro- nohut, kırmızı biber ve domatesi robottan geçir, geçiririz. Bir leğene güzelce koyup robottan geçirdiğimiz malzemeleri ve yoğurt, irmik, tuz, un da ilave edip çok katı olmayan bir hamur oluncaya kadar yo- yoğuruyoruz. Bu hamuru yirmi bir gün beklemeye bırakıyoruz. Beklemeye bıraktığımız hamur iki günde bir tekrar yoğuruyoruz. yirmi birinci gün hamurun el büyüklüğünde kadar sofra bezinin üzerine döküyoruz. Son aşamamız da kuruyan tarhanamızı robottan veya elekten geçirip tarhanamızın yapılışını bitiriyoruz. Evet, şimdi gelelim kış aylarının sıcacık lezzeti, hastaların şifası güzel tarhana çorbasının tarifine. Tencerede kıym-, e, kıymayı sarımsağı yağla kavuruyoruz. İçerisine su ilave edip yaptığımız tarhanadan katıyoruz. Ka-, e, kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. İçerisine isteğe bağlı ka-, nane, baharat ve tuz, e, ekliyoruz. Biraz daha kay-, e, kaynadıktan sonra ocaktan alıyoruz. Mis gibi çorbanız hazır. E, afiyet olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Pamuk eller beğeni tuşuna.